Evet. Şimdi hamur etkinliğimiz var değil mi kızlar?
Hı hı.
Evet.
Senin hamurun hangi renk bakalım?
Elma.
Mor mu kız o?
Evet.
Söyle bakayım hangi renk?
Hmm. Sarı.
Sarı da değil. Bilemedin. Kırmızı.
Kırmızı.
Senin hamurun ne renk?
Beyaz.
İkroş, senin hamurun hangi renk anneciğim?
Sarı.
Turuncu mu?
Turuncu.
Hadi bakalım neler yapacaksınız bakalım şimdi bu hamurlardan.
Acaba ne yapsam?
Ben. Ne?
Burada da hamur malzemelerimiz var. Evet, bekliyorum. Sizden güzel şeyler yapmanızı bekliyorum. Tamam mı kızlar?
Tamam.
Sen ne yapacaksın şimdi bana söyle bakalım Alya.
Anne ben düşünürüm.
Hmm.
Bana söyle. Tamam.
Ben biliyorum. Anne. Anne. Ben dışarı.
Çiçek mi? Hmm.
Ne?
Aba çiçek yapacakmış. Sen ne yapacaksın hamurla?
Ben sana yapacağım. Aa, buldum. Anne, buldum.
Bunu mu açayım istiyorsun?
Hmm, çiçek yerde. Çiçek buldum.
Bulamadın mı?
Buldum.
Kim için yapacaksın çiçeği?
Ee, sana.
Bana mı? Hadi yap da görelim.
Evet, anneme yapacağım. Anneme.
Ama ters ters yapıyorsun gene bak onu. Evet, çıkar bakalım önce bir. Olmadı değil mi?
Çıkaramıyorum.
Yardımcı olmamı ister misin? <laughs> Ters çevir. Evet. Şimdi bastır.
Anne.
Çıkar bakalım olmuş mu?
Ne? Hı. Tamam.
Sen ne yaptın? Yıldız mı yaptın orada?
Yıldız yıldız.
Hı.
Ay güzel. Başka bir sürü şekil var.
Aslında. Anne bak.
Uçak var.
Anne bak. Anne bak.
Unicorn var.
Anne bak. Olmuş.
Başka bir çiçek
Olmuş.
Aklımda benim.
var.
Az.
Uçak yapacağım.
Ördek var.
Ben,
Gemi var.
ben kimeyi yapacağım kimeyi.
Zürafa var.
Bakayım.
Ev var.
Anne, anne.
Efendim anne? Söyle, ne oldu?
Ay, bu hep beyaz senin hamurum.
Aa, buldum buldum. Bak balık.
Benim hamurum.
Ah, balık da varmış.
Balık var. Balık.
Ve anten anten.
Balık.
Eh.
Ama ikisini birbirine karıştırmayalım, olur mu İkra?
Ay, onun yumuşaklığı vallahi çok gider. Ne güzel yumuşacık.
Evet. Yapalım. Du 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 du.
Efendim?
Bu bu çaldı. Heh. Ay.
Çiçeğini ne yaptın sen?
Hani biraz kırmızı olabilir miyim?
Birleştirdin mi tekrardan? Hmm, ne yapacaksın bakalım kırmızıyla?
Söylemem.
Söyle söyle, biz de bilelim.
Hayır, yapınca görün.
Ama herkes merak edecek şimdi.
Ben yapacağım biliyor musun?
Söylemem.
Ben de söylerim.
Merak edelim o zaman biraz.
Hmm.
Sen küçük hanım şekil mi çıkartıyorsun?
Ben de yapmam.
Yardımcı olayım mı sana?
Olmaz.
Ha? Ama bak senin için bir tane ben yapayım buradan, olur mu?
Ben yaptığımı biliyorum.
Bakalım nasıl olacak? Ta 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 tam işte oldu.
Anne ben yaptığımı biliyorum.
Gördün mü?
Benimkine bakmayın ha.
Başka çilek de yapalım mı İkroş?
Ben bakıyorum.
Tamam.
Hı hı. Bakalım çilek nasıl olacak?
Anne şunlar burada dursun değil mi?
Yapamadık. Bakalım bakalım bakalım.
Ben
Evet, çilek de oldu.
Benimki bitince ben çağıracağım size.
Tamam. Ben de.
Bir tane de kalp yapayım mı İkra?
Çok büyük oldu.
Neredeydi kalp? Burada.
Anne çok almam lazım biraz.
Doktor.
Maalesef. Tamam, bu kadar.
İşte bir kalp.
Anne şaka mı?
Ne oldu? Ne oldu?
Ah, ay. Bakmayın.
Ne oldu?
Bak, bakmayın benimkine.
Oluyor.
Kızarım ha.
Evet, heyecanla bekliyoruz neler yapacaksınız, ortaya neler çıkacak. Yardımcı olmamı ister misiniz?
Hayır, benimkine etme.
Ay.
Ben yapabilirim kendikini.
Ben ikini de.
Peki.
Ben ne yapacağım?
Senin o kesme tahtanın arkasında neler var göstermek ister misin?
Tamam, peki.
Ben de.
Vay, neler varmış orada bakalım. Bu şekilleri çıkartıyor muyuz?
Mısır, elma, hı hı. Havuç, bu neydi?
Turuncudan bir tane havuç yapmak ister misin?
Bezelye. Olur. Ama ilk şunu bitirip yapacağım.
Anlaştık.
Ben de aradım.
Hmm, yapacağın sürpriz bu muydu yani?
Hı hı.
Bakalım. Bir Türk bayrağı. Harikasın. Çok güzel yapmışsın. Aferin sana. Evet, nerede kalmıştık? Aa, bakın burada neler yapılmış.
Hayır.
Bakalım İkra ellerini atmaya başladı bile.
Ra.
Bir Türk bayrağımız burada.
Çok rahat yaptım.
Dolma biberimiz. Bezelyemiz.
Biber, salatalık, havuç, çilek, elmalar, mısırlar. Senin elindekine bakalım ne var İkra senin elinde.
Limon.
Ha, o bir limon mu yoksa? Getir bakalım.
Limon.
No.
Limonumuzu da görelim. Bir adet de limonumuz var.
İki adet olacak birazdan.
No.
Olsun.
Alya eleme. Alya bırak. Alya.
Yakışan sana.
Manavımızı niye bozuyorsun sen bizim manavımızı? Ha? Manav yaptık biz oraya.
Anne. İkra yiyecek de az kaldı.
Ellerinize sağlık kızlar. Ellerinize sağlık İkra. Sen de yaptın mı?
Ben yaptım.
İki tane limonumuz olacak birazdan.
Sen hangilerini yaptın?
Ben bunu ve bu ikisini yaptım.
Ben bunu.
Sen neler yaptın?
Bunu, bunu.
Ben neler yaptım?
Karıştırmasaydım keşke. Bunu, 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 bunu ve bunları.
Hepimizin eline sağlık o zaman.